Merhaba arkadaşlar. Bugün bitkili akvaryumumuzda üçüncü günümüz ve üçüncü günümüzdeki gelişimi görüyorsunuz. Artık çimlenmeler hızlanmış durumda. Belirgin hale gelmiş durumda. Bazı yerler böyle birazcık seyrek kalmış, bazı yerler sık olmuş. Ama genel olarak gene de iyi. Şu anki gidişat. üç günde bu kadar ilerleme beklemiyordum. Ama şu anki çok iyi bir gelişim var. Bakalım ilerleyen günlerde durum ne olacak? Gün gün atmaya yine devam edeceğim. Kanalımıza beğeni ve abone olmayı unutmayalım. İyi günler.